Başlattım.
Ne oluyor hayatta?
<laughs> Anneanneciğim başlattım vallahi. <laughs> Ay çok güzel. Bitti mi suyun?
Bitmedi.
Bitmedi. Şeyi tut, hortumu tut, hortumu. Anıl, hortumu tut bence.
Gördün mü?
Evet. <laughs>
Bak, hazır mısınız?
Hazırız. <laughs> Kafana kafana Anıl. Anıl kafana. <laughs> Tam kafana kafana. Evet, çok güzel. <laughs> Yüzüne tut Anıl, yüzüne.
Baba nasıl?
Anneanneciğim yüzüne tutsana. Anıl yüzüne yüzüne. Yüzüne tut. Annene göndereceğim videoyu. Kapatayım mı Anıl?
Ne?
Kapatayım mı?
Hayır.
Kapatmayayım mı? <laughs> Kapatıyorum.
Çişimi yaptık çişimi.
Ah, Anıl kapatayım mı artık? Kapattım.
Bak.